Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte kupa yolunda savaşlar yapacağız arkadaşlar. Şu an 6923 kupadayım ve bildiğiniz üzere arkadaşlar 7500 kupada sona eriyor kupa yolu. Hemen ilk maçımıza başlayalım. Evet, ilk maçımızı bulduk. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar hesabını ban yeme riski olmadan kastırmak isteyenler bana lütfen Instagram'dan ulaşsın. Instagram'a daha detaylı bilgi vereceğim arkadaşlar sizlere. Şu anda zaten altta çıkıyordur benim Instagram'ım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Şimdi öncelikle rakibin destesi neymiş hemen bir tanıyalım. Tomruk'la <laughs> başlayalım. Süper denk geldi bu arada. Goblinler yok oldu direkt. Şu an elimde hiçbir kart olmadığı için mecburen kasırga atacağım. Kraliyet devi de atmak istemedim. Rakibin destesini bilmeden. Şöyle bir top atacağım. Köstebek oynuyormuş bu arada. Evet arkadaşlar. Genellikle köstebeği rakipler kulenin direkt önüne atar. Topu bu şekilde atarsanız hiçbir şekilde kulenize hasar veremez arkadaşlar köstebek. Ve bir iksirde kâra geçmiş olursunuz. Şöyle altın şövalye atalım. Buz büyüsü atmak istemedim. Büyüsü vardı çok büyük bir ihtimal. Alev topu atacaktı. Şövalye, buz ruhu ve cellat. Evet. Bina kartı olması da muhtemel bu rakibin. Biraz sıkıntılı bir deste aslında baktığımız zaman. Bir özellik basalım. Süper bir özellik oldu. Şöyle bir tane kraliyet devi atacağım. Çünkü cellat bir tane vuracaktı. Hem savunmuş olduk hem saldıracağız. Şöyle bir tomruk sallayalım. Rakipte acaba şey yok mu ya? Bina kartı yok mu diye düşündürdü beni. Bina kartı olsa çünkü köstebekle savunmaz diye tahmin ediyorum. Bina kartı olmayabilir ki bina kartı yoksa bu rakip bizde gibi duruyor. İşte planlıyorum hemen ne yapmam gerektiğini. Şimdi zehirle cellat atarız. Zehirle hasar verebiliriz yani. Onun dışında binası yoksa da kraliyet deviyle fırsat buldukça köprüden atağa çıkabiliriz gibi geliyor. Ama dediğim gibi binası var mı yok mu? Şu an her şey ona bağlı. Şöyle bir zehir atacağım. Zehirle artık vurmak istiyorum yavaştan. Tamam. Şöyle bir altın şövalye. Orada cellatı aldık. O süper oldu. Mecburen tomruk atacağım. Çok fazla vurur çünkü. Evet. Biraz daha geç atsak daha iyi olabilirdi. Evet. Şimdi tersten bir atak yapmak istiyorum. Cellatı da çıkardı. Süper. Ve evet. Rakibin çok fazla iksiri kalmadı. Benim de savunma iksirim kalmadı ama şöyle bir tomruk atsam yeterli olacaktır sanırsam. Bir tane daha vur. Süper. Öne geçmeyi başardık ve tersi açıldık. Güzel oldu bizim için. Kuşumuz hayattayken bir tane daha kraliyet devi atacağım. Cellat gelirse kasırgayla ters tarafa çekeceğim.
Çekebildik mi acaba ters tarafa? Çünkü hala uğraşıyor bizim kuşla. Ve uğraşırken kraliyet devine de hasar verdi ama soldan yardırmış gitmişiz. İyi oynadı dedi rakip. Güzel. Şöyle atacağım altın şövalyeyi. Arkasına atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Rakipte kasırga olduğu için. Kasırgayla hem kuleye hem altın şövalyeye hasar verebilir. Evet, rakipte bina kartı olmadığı için tekrardan atağa çıkıyorum. O sıkıntılı geldi. Tomruğu tam zamanında atmam gerekiyor. Çok fazla hasar aldığımın farkındayım ama olsun. Şu an kraliyet devin bir vuruşu bile bana yeterli olacaktır bu arada. Evet, vurdurmayacak muhtemelen. Tamam, bu biraz sıkıntı oldu. Bu arada rakibin büyüsünü onu da merak ediyorum. Roket falan mı var acaba rakipte? Şöyle atacağım. Hasar almamam lazım. Sağdan bayağı bir kart biriktirdik aslında ama soldan mecburen atak yapacağım. Solu bayağı indirdik çünkü. Şöyle atalım. Evet. Zehirimiz varken zehir kullanalım. Hem kuleye de vurmuş oluruz. Kraliyet devine izin verecek mi acaba vurmasına? Tabii ki izin vermeyecek. Problem yok. Bu arada sağdan da kuş gidiyor. Ama çok izin vermedi. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şu an gayet iyi gidiyoruz. Tekrardan bir hata hazırlanıyorum. Gördüğünüz gibi rakibin bina kartı olmadığı için çok rahatım. Artık bir altın şövalye özelliği kullanmak istiyorum. Bir kullanalım. Tomruğumuzu da süper. <laughs> Orada buz ruhunu da aldık. Artık baskı yapıyorum iyice. Rakibi sıkıştırdık çünkü. Bir kraliyet devi doldu an atacağım. Dediğim gibi rakip şu an sıkıştı fena şekilde. Tamam. Hemen bir tane daha zehir. Zehirlik pozisyonları kaçırmayalım hiçbir şekilde. Bir tomruk. Süper. Hadi artık sal. Evet, rakip geliyor. Dikkatli olalım. Son an kulemizi almasın. Güzel. Bir zehir bir kasırgaya işi bitiyor arkadaşlar. Ve evet. Yani garip bir köstebek destesi vardı ve gayet güzel bir şekilde almayı başardık. Bakalım bu rakipten kaç kupa almışız? Artı 29 kupa. Hemen ikinci maçımıza devam edelim. Evet, ikinci maçımızda bulduk. 6960 kupadan. Bakalım rakip ne oynuyor? Evet. Mega Şövalyeli bir deste vardı. Onu mu oynuyor yoksa Logbait mi oynuyor? Umarım Logbait'tir. Logbait ise çünkü bu Logbait destesine antiyim. Öbür türlü sıkıntılı bir deste. Hem Mega Şövalye hem Cehennem Ejderi. O ikiliyi yaptığı zaman zaten bitiyorum direkt. Alev topu. Alev topu o Mega Şövalye destede yoktu diye hatırlıyorum. Çarpma falan vardı. Bu bizim için iyi.
Evet, ilginç bir destesi var aslında baktığımız zaman. Tam olarak hala çözemedim destesini. Süper. <laughs> Altın Şövalye'nin gerçekten ne yapacağı hiç belli olmuyor. Şöyle zehirlik bir pozisyon yarattı bize rakip derken. Evet, havancıymış. Hiç tahmin etmiyordum. Biraz gafil avlandık gibi oldu. Birazcık vuracak, yapacağım pek fazla bir şey yok. Sıkıntı yok. 200 kadar hasar gerideyiz. Onun dışında rakibin destesini tanıdık. Bu güzel oldu bizim için. Büyüsü alev topu. Yani genel olarak baktığımız zaman alabileceğim bir deste gibi duruyor. Şimdi arkadaşlar havan olduğu zaman arkadaşlar rakipte kraliyet deviyle önden çıkarsanız hiçbir şekilde vuramazsınız. Arkadan çıkmanız gerekiyor. Bu rakibe de öyle yapacağız. Ama dediğim gibi 1x bizim için savunma zamanı demek. 1x'te savunacağız bol bol. 2x ve 3x'te saldırmaya başlayacağız uygun zaman bulduğumuzda. Şöyle bir kuş atalım. Hemen zehirlik pozisyonu kaçırmayalım arkadaşlar. Zehir az bir şey vurmuyor çünkü neredeyse kraliyet devi kadar vuruyor diyebilirim. Bir iksire kraliyet devinin bir vuruşunu almış olduk diyebilirim. Süper. Hemen kraliyet deviyle onu alacağım. Şu an dediğim gibi ben savunmatik oynuyorum. Rakip saldırıyor. Ben savunuyorum. O şekilde bir maç geçiriyoruz şu an için. Baktığımız zaman Altın Şövalye çok fazla iş yapacak. <laughs> Rakibin çok canını yakacak. Goblin çetesi olduğu için. Evet, şu an kraliyet devine vurduruyor rakip. Ve bayağı indirdik. Süper. Bir kere daha vurdu. Yani hata yaptı bence. Niye kart atmadı anlamadım. Yine zehirlik pozisyonu kaçırmayalım biz. Bir de özellik basalım. Belki iş yapar, ne olur ne olmaz derken evet. Gitti ölen karta zıpladı orada. Olsun. Sıkıntı yok. Şöyle bir tomruk atacağım. Tamam. Bir kuş. Şöyle bir şey denemek istiyorum aslında baktığımız zaman. Şöyle yapsam kuleye ulaşır mı acaba? Ve süper. <laughs> Gerçekten Altın Şövalye ile kasırganın uyumunu bayılıyorum. Süper oldu. Kulemizi aldık, 10 saniyemiz var artık. Defans yapsak yeterli olacak. Rakibin destesini bu arada ben beğenmedim. Çok iyi bir destesi yok. Atak yönünden biraz zayıf gibi geldi. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ikinci maçımızı da gayet güzel bir şekilde almayı başardık. Hemen kaç kupa aldığımıza bir bakalım. Artı 30 kupada bundan aldık arkadaşlar. Hemen son maçımız olan 3. maçımıza geçelim. Evet, 7000 kupadan bir rakip geldi arkadaşlar. Rus bir rakip. Yeni arenada oynuyoruz rakip 7000 kupa olduğu için. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi kasma işini arkadaşlar kupa yolunda da kasıyorum. Efsane yolunda da kasıyorum. Her türlü kasıyorum, sıkıntı yok. Kaç kupaya kadar isterseniz kasıyorum. Evet, rakip domuz binicisi oynuyormuş, tamam. Ama nasıl bir domuz binicisi oynuyor derken domuz binicisiyle goblin çetesinin olduğu herhangi bir meta deste yok. Şu an rakibin destesini tanımam gerekiyor. Tanımadan da atak yapmak istemiyorum açıkçası.
Ama Goblin çetesi gördüğünüz gibi her destede var ve benim de çok çok işime geliyor. Gece cadısı ne alaka bu arada? Evet. Yani son iki rakibin destesi gerçekten ilginç desteler. Hele ki bu rakibin destesi bayağı bir ilginç. Çözemedim yani. Gece cadısı ne alaka? Gece cadısı zaten bir golemde gidiyor şu an. Bir de devde gidiyor diyebiliriz. Aslında orada ben anka kuşuna güveneceğim biraz. Ne? Bu nasıl deste ya? Şu an özellikle basamıyorum. Şunları almam gerek acil. Rakip kule takası istedi ama belki kulemizi vermeyiz. <laughs> Yani vermedik ama biz de alamadık. Neredeyse aynı. Yani dediğim gibi rakibin destesi çok garip olduğu için <laughs> tam tanıyamadım. Bu yüzden bu kadar hasar aldım. Yoksa bu kadar hasar almazdık. Şimdi büyüsü ne? Büyüsü yoksa eğer her türlü savunurum bu arada bu rakibi ama muhtemelen bir büyüsü vardır. Alev topudur vesaire bir büyüsü vardır diye tahmin ediyorum. Sağ taraftan da 58 can bırakmışız. Bir tomruğu o tarafı gidiyor zaten. Ya dikkatli olalım. Dediğim gibi rakibin ilginç bir destesi var. Hem domuz binicisi hem kraliyet devi. Bu arada da okları varmış rakibin büyü olarak. Şurada buz büyücümü atacağım. Artık alev topu falan olduğunu düşünmüyorum okları varken. Zehir atsam 58 can için değmez gibi geldi. O yüzden atmak istemedim. Evet, öne kraliyet devi attığı için hemen atalım. Bir de özellik basarsak arkadaki gece cadısı direkt ölecek zaten. Süper oldu. Evet, onun da sola bir tane ok atması gerekiyor. Vermeyeceğim tabii ki de. Ok kullanmasını istiyorum. Şöyle bir buz büyüsü. Evet, kulemizi aldı rakip. Herhangi bir problem yok. Şöyle soldan güçlü bir atağa çıkıyorum. Kuş ve kraliyet deviyle birlikte. Oo, barbarlar çok sıkıntıymış bu arada. Barbarlar gerçekten sıkıntı. Ama <laughs> kuş orada çok güzel temizliyor arkadaşlar. Baksanıza nasıl çalışıyor. Oo. Acil şöyle çekmem gerekiyordu. Çok vuruyor yarasalar. Evet, çok fazla hasar aldık ya. Gereksiz hasar aldık. Dediğim gibi rakip beni şaşırtıyor. Hani barbarlar olduğunu hiç düşünmüyordum. Orada kuşun yumurtası çıkarsa bir atak denemeyi düşünüyorum ama yine barbarları var. Olsun, yine de deneyelim. Şöyle iki kuşla birlikte çıktım atağa. Bir de tomruk atacağım barbarları için. Orada ölmelerini istiyorum. Süper. Öne geçmeyi başardık. Burada Valkür de mi atmış rakip bu arada? Onu tam göremedim ama. Şöyle bir de özellik basacağım. Süper bir özellik. Zehir de muhteşem gitti. Şu an gerçekten güzel gidiyoruz. Rakip atağa gelecek ama muhtemelen. Onu bekleyelim.
Of evet, son an attık bu arada. Hadi buz büyüsü çalış. Süpersin. Tamam. Bir tane vurdu. Problem yok. Şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Kraliyet devini attım. Şu altın şövalyemi attım. Barbarlar atacak yine. Bir özellik bastık. Evet. Kötü oldu. Kasırgamı kullanmak istemedim. Anka kuşuyla savundum. Hem kraliyet devi gelirse orada anka kuşu iş yapacaktır derken rakip 3 taca geliyor. Bu arada dikkatli olalım. Acil özellik. Süper. Güzel temizledik ama ana kuleye bayağı bir hasar almışız. Acil top, acil top. Süper. Güzel yetiştirdik. Şu an ana kulede yardım ediyor bizlere. Rakip de doğru olanı yapıyor aslında. Agresif oynuyor ki ben saldıramayayım. Soldan kartlarımız gidiyor çaktırmadan. Şöyle bir tomruk. Dediğim gibi barbarları sıkıntı ama onu da halledeceğiz bir şekilde. Tamam şöyle bir anka kuşu. Ana kuleye dediğim gibi dikkat edelim. Çok fazla canı gitmiş. Çok güzel zehir oldu bu arada. Aman dikkat. Süper. Hayır. Oh. Evet arkadaşlar, gerçekten çok zor bir maç oldu. Yani zor maç olmasının sebebi bir barbarları vardı. İki de destesini hiçbir şekilde tanıyamadım. Ama 3 maçın bence 3'ü de gayet güzel maç oldu. Hele ki son maç bence zevkli bir maçtı. Artı 31 kupamızı da almayı başardık. Şöyle bakalım, yeni arenaya ulaştık muhtemelen. Evet. Kupalarımız gelsin bakalım. 7013 kupayla birlikte arkadaşlar ejderha kaplıcaları 19. arenaya geçtik. Zaten bir tane arena kaldı geriye. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.